Bülent Ersoy'un yazısına, Sacit Aslan hiç gecikmeden yanıt verdi. Avam bir yazım tarzı ve basite indirgenmiş bir konuşma üslubunu tahkir edici kelimeler ile süsleyip zenginleştirdim zannı ile yaşamına devam eden ve muhataplarını ısrarla tahkir ve tezyif etmeyi kendine şiar edinmiş ve mesleğinde çok başarılı olmuş bu sanatçı hanımefendiye, teklifim, her ikimiz de avukatlarımız aracılığı ile noter huzurunda, gayrikabili rücu, yani, birbirimiz hakkında bildiklerimiz konusunda yapacağımız tüm açıklamalar sonunda hiçbir şekilde davacı olmayacağız, geri dönülemez bir şekilde hukuki haklarımızdan vazgeçeceğiz şeklinde imza vereceğiz. Bu anlaşmaya imzalar atıldıktan sonra birbirimizi tanıdığımız 1974 yılından bugüne kadar şahidi olduğumuz bildiklerimizi, hakaretamiz bir kelime kullanmadan, nokta kadar iftira ve yalan olmadan eksiksiz, konuşmaya var mısın? Sonuç itibarıyla kim zararlı çıkarsa zararı sineye çekip kaderine razı olacak. Tamam mı? Ayrıca bu teklifim sadece sizinle geçerli değil, sizin haricinizde o çatı altında mesleği gereği mesai yapmış kim varsa, sahneye çıkanlar ve diğerleri, herkes için geçerlidir.